Kendimi de dinlemeyi, sonra kendimi de kontrol etmeyi öğreneceğim.
Ses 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 selam millet, benim sizlerle alı farmı yapıyoruz.
Ama dün başarılı bir ilk etap geçirmiştin ve yaratıcılık etap oldu.
Hemen alı farmını ama ilk bir üstümü boşaltayım.
Ve ilk tura kalmıştın. Şimdi yine yaratıcılık yapacaksın.
Şimdi
Aslında dün biraz panik olmanın sebebi çıkan tarifi bilmemenle alakalı.
şu üstümü boşaltayım. Zırhımı gibi giyeyim.
Kendi tariflerimde, ki buradaki arkadaşlarım için de öyle olduğunu düşünüyorum. Kendi tariflerimizde biraz daha rahatız.
Bunu da atayım buraya.
Çünkü belirli bir reçetemiz yok, yapmamızı gereken bir şey yok.
At at.
Hani bir kurala bağlı olmak insan psikolojisinde her zaman bir zorunluluk.
Ya şu anlık bunları böyle atayım.
Hani şeker nasıl yasaktır ama sürekli şeker yemek istersin.
Ya şunları alayım.
Bunun gibi insan psikolojisinde var.
Gelmeye
Üstüne bir de
Bunlar da
Havina insan zayıf
yapamadı,
var.
ya
tutmadı, o da düşürdü, yukarıdan destek verdiler. Onlardan böyle o ışığı aldıktan sonra bir şey yapamamak bugün bana olur, yarın arkadaşı olur, öbür gün ona olur.
Hızlıca bunları atayım.
Hastalık ya da önüne geçemediğimiz, kontrol edemediğimiz şeylerin arkasında iyi bir şey yapmak bile arkadaşına kapak olsundan ziyade kendimiz için ya ben bunu yapabiliyorum.
Şunu ne yapayım ben?
Kendime geldim diyebilmek.
Hemen yapalım. İlk önce bu malzemelere ihtiyacımız var.
İşte Luis de la Fuente, 63 yaşında.
Gördüğünüz gibi. Bir tane de fırına.
Ocak 2023'te göreve gelmiş.
Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen ben bunları alayım.
2013 yılından bu yana Milli Takımlar Birliği'nde.
Ben buraya şey yaptım. Bir saniye.
De La Fuente. Lenormand. Carvajal.
Hemen
Müdahalede bulunmak istedi. Morata'nın pası.
Hem
Top dışarıda taç.
ilk önce bir tane sandık bırakıyoruz.
Tedkevi 59
Carvajal.
Üstüne çıkıp bunu, sonra fırını, sonra bir daha bunu, üstüne bir de sandığımızı bırakıyoruz.
Tedkevi 60 ez 59 yo. Apa çıta mezun. Ha.
Sonra fırının direkt yanına bunu bırakıyoruz.
Yine ne ketiyor ne? Tedkevi zera kevi 60.
Ondan sonra
Öyle rekabetler var ki aynı
Ez şeş
fırın açıyor. Lan olmadı.
Tamam, era sal bu da ya kurban ma kına kaza asla.
Buna da değiniriz zaten maç içinde.
Sonra bunu böyle bırakıyoruz.
Ben boş boşuna yaş başa ne keno? Hem vardı hesap hem kala yaş.
Hikayesi değil. O kadar çok hikaye var ki bu maç öncesinde.
Kala yaş ne ke? Kat. Yek defa kala yaşa
Lenormand.
Bunu böyle bırakıyoruz.
as.
Aymeric Laporte.
Ziyara bir saldı. Bir huzur.
Bakın arkadaşlar.
Laporte.
Aynı roja bir huzur.
Buraya blok koymamız gerekiyor.
Yamal.
Herhangi bir blok olabilir.
Yamal sıkılamıyor şovdan.
Koyduk.
Şimdi topu aldı.
Sonra şalterimizi buraya koyduk. Bir kez bastık.
Shaw.
Gözlemciyi şöyle koyduk. Şöyle olacak.
Carvajal.
Ama halıyı bırakacaktım, dur.
Dışını alıyor Carvajal.
Sonra halıyı buraya bırakıyorum. Ondan sonra
Sağ stoperde
gördüğünüz gibi oluyor.
takımında Sosyedad'da sol stoper oynuyor.
Gördüğünüz gibi bakın.
Gareth Southgate çok eleştirildi ama takımı finale getirdi.
Ama bakın böyle olacağı olduğu için
Euro 96 yarı finali futbolcuyken penaltı kaçırdı, alkolle finale çıktı.
bakın yerlere de düşüyor. Bunun için bir şey yaptım.
Wembley'de takımı penaltılarla İtalya kaybetti.
Şimdi izleyin.
Emircan. Elektriği kapat.
Kaybetmekten korkmamak, kazanmak için en iyi
Elektrik gelme.
Şöyle.
şans dedi Gareth Southgate.
Hayatının en zor geceleri geride oynuyor. Euro 96'da elendikleri gece ve Euro 2020'de finalde kaybettikleri gece.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Oyuncularımın da benim gibi korkmamasını istiyorum.
Yok, bir saniye.
Eğer korkmazsak şansımız artar dedi Gareth Southgate final öncesi.
Seviye Kenyalı ha.
Şunun şeyi var mı?
İspanya'da adamlar.
Var.
Afrika.
Şimdi
İngiltere'de ilk Avrupa şampiyonluğunu getirmek istiyor. O da tarihe geçmek istiyor elbette. Ama karşılarında şu ana kadar tüm maçlarını kazanmış bir İspanya var. Morata.
şöyle.
Morata pas geçmedi.
Bakın şimdi oldu.
Ndidi'ye.
Nasıl lan?
Pickford. Walker. Kyle Walker topu havalandırdı. Lenormand.
Bir saniye, bu niye böyle oldu?
Laporte. Rodri. Takımın kalbi orta sahada Rodri.
Tamam.
Dünyanın belki şu anda en elit orta sahası. Çok net. Topu kazandı Jude Bellingham. Bellingham sonrasında Carvajal Real Madrid'den takım arkadaşı araya girdi.
Ezan
Cucurella.
Ma
Tamam, artık oldu.
Laporte.
Gördüğünüz gibi şeyimiz çalıştı.
Lenormand.
Yine çok da güzel oldu.
Lenormand.
Şurada öyle bir sıkıntı olursa
Morata'dan da pas geldi. Kontrolü sağladı Olmo. Dani Olmo. Yaptı ortayı.
şöyle alın, zaten sıkıntı olmaz.
Sekti top Stones'dan.
Oğlum bunun aşağı düşmemesi gerekiyor.
Nico Williams.
Nereden düşüyor?
Nico Williams sert bir orta gönderdi. Müdahale geliyor.
Canavar ve ecnebi merım nikare yemek getirdi.
Korner. Maçtaki ilk köşe vuruşu.
Neyse, biraz problemli 1.16 olduğum için.
Onun dokunuşu Williams köşe vuruşunu kullanacak.
Sıra lahmacun çekin ya
Savunmadan geldi. Aymeric Laporte.
Valla.
He, anladım.
Eyvah karar bizim
Nico Williams.
Arkadaşlar orada şey olmasının sebebi
Şut düşündü Valverde. Blok savunmadan.
şu olmuş.
Kıyma gere ev.
Oğlum,
Kukure'ya geliyor. Kane savunmasına yardım Jefferson'dan pas.
Ay.
orası doldu.
Bunun yağı verme
Bu yüzden böyle oldu.
Bukayo Saka.
bece abi ne tarih imam yapıyor.
Gördüğünüz gibi oluyor.
Ben sevgi ne canı var.
Fabian
Yani
Bu kadar yeter.
Evet çekin sonra.
Pası Morata.
Gördüğünüz gibi oluyor.
Rodri.
Çok iyi bir şekilde alıp farmı.
Lenormand.
Yani kömür artık kullanmanıza gerek yok. Kömürün devri bitti.
Laporte.
Emir, bugünün kıymasını sen getirdin oğlum.
Nico Williams. Şimdi Cucurella. Cucurella.
Nerede getirdin?
Ondan Fabian Ruiz.
Emir.
Şöyle burayı da bir kasap açmak isterim.
Getirdi Cucurella. Fabian Ruiz. Yalnız Almanya maçları tutuyor Cucurella'yı.
Bu şimdi A101'in yanındaki.
İnanılmaz.
Ha, tamam.
Kasap isterim yani.
Hayrettin.
Bunu bu arada şeyden bozalım.
Alman'ın maçı sonrası
Ne var?
Namusu kıyma yapıştı.
protestolar ona.
Gere özet bir her bir her şva goşte bile kıyma.
Yes.
Millet
Lenormand.
Gördüğünüz gibi yaptım.
Şimdi Carvajal boşluk arıyor İspanya.
Şöyle yatalım.
Lenormand.
Yeki bugün
Gördüğünüz gibi yaptım.
gözlük takmış bugla,
Carvajal'den Rodri.
Güzel oldu.
eyvari seyit meni baş o eyvari meri
Burayı koca bir alan yapacağım.
İspanya, İspanya gibi başladı.
Şu köyü artık boş vereceğim.
Televizyon sen bir tane televizyonu
Pas yapıyorlar.
Böyle
seyret yek televizyonu seyret do
Topu hakimler Nico Williams.
başladım yapmaya.
Karva sise gare
Bu benim şu anda küçük evim.
Şimdi Cucurella.
çay e ana tamam
Daha büyük kocaman bir ev yapacağım çünkü bana artık çok küçük geliyor. Oyunumuzda şöyle eşyalar var yani. Daha büyük ve güzel bir ev yapabilirim.
Yamal'la paslaştı.
Onun için.
Lenormand, Carvajal, Lamine Yamal.
Fırın yok mu lan harbiden?
Kitabı
Fırın görmüyorum. Neyse. Tezgah.
Hareketlenmesine onu tercih ediyor Nico
Böyle pazara ne kadar?
Aymeric Laporte açtı oyunu. Nico Williams topu aldı.
Valla işçi ne tır zaman.
Nico Williams şimdi bıraktı Ruiz'e.
Tamam.
Merak İbrahimovic atak devam ediyor.
Sen işçi
Seri paslaşmalar. Ortadan ceza Williams'a.
Yani siz beni öldürsenize.
Fabian Ruiz araya girmek istiyor.
Öldürün beni.
Vay vay.
Tamam.
Top dışarıda taç. Sen az önce söyledin, İspanya İspanya gibi başladı.
Şimdi şöyle köyümüzün
Niye İngiltere İngiltere gibi başladı? Yani
Tabii.
şimdilik görüntüsü böyle.
ezber bozan yok şu ana kadar.
Şuralara demir kapılar ekleyeceğim.
İngiltere'nin de bence hatırlayacağız.
Haberiniz olsun, böyle 4 tane demir kapı.
Kalitesini, ritmini, temposunu gösterebilir.
Şeyle açmayacağız, butonla.
Şu ana kadar geldiler ama nasıl geldiler?
Yani
Yani
Ben video dışında biraz taş kasacağım.
işte 6-7 gol olmasa şu an
Böyle devam edeceğim burayı daha çok güzel şuradan şöyle yapacağım.
İçeride var, Hollanda maçı aynı şekilde
gerçekten şu an
Gördüğünüz gibi halı farm öyle oluyor.
son nefeste buraya kadar geldi.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
İngiltere var.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Fabian Ruiz, Morata bıraktı, düştü.
Güzelce kalın. Bu arada bir abonemle bu modlu Survival'a oynamam olacak.
Merino top dışarı çıkıyor. İngiltere çıkamıyor İspanya.
Abonemi sonra size tanıtacağım. Yani iyi birisine benziyor. Onunla bu Survival'da oynayacağız. Onu da küçük şehrime alacağım. Haberiniz olsun. Bye bye.